Namaz kılmayı Peygamberimizden mi öğrendik? Bu başlığı atmamdaki sebep, ne zaman bir hadis gündeme gelse, uyduruk bir hadis, efendim Kur'an'ın önüne geçen, insanları çağın dışına taşıyan bir hadis görsek ve bundan söz etsek hemen peki namazı size kim öğretti? Değerli dostlar, altını çizerek ifade etmek istiyorum. Namazı bize Peygamberimiz öğretmedi. Namaz ilk insandan günümüze kadar Allah'a inanan ve ahirete iman eden, ibadeti olmazsa olmaz olarak kabul eden bütün insanların icra ettiği ortak bir ibadettir. Peygamberimiz namaz farz olmadan önce de namaz kılıyordu ve Peygamberimizden önce de namaz kılınıyordu. Hani böyle anlatırlar ya, Peygamberimizin babası, dedesi işte bunlar Müslüman değildi, ne oldu? Kim dedi size Müslüman olmadıklarını? Yeryüzünde Allah'a inanan, ahiretin varlığını kabul eden, salih amel işleyen ne kadar insan varsa hepsi Müslümandır. Açın bakın Bakara suresinin 62. ayetinde. Allah sabiin diyor. İster Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, isterse herhangi bir dine mensup olmadan ama Allah'a ve ahirete inanan, salih amel işleyen, güzel yaşayan insanların ecri zahir olmayacak, boşa gitmeyecektir. Ve onlar için cennet vardır. Ve bütün bunlar Müslümandır. Kur'an'ın bütününe baktığınız zaman göreceksiniz ki ilk insandan günümüze Allah'a inanan, ahirete iman eden ve salih amel işleyen herkes Müslüman. Nedir salih amel? Evrensel davranışlar, evrensel ahlak ve insanların faydasına olan bütün çalışmalar. Bütün bunlar salih ameldir. Ve bu insanlar Müslümandır. Onun için bize namazı Peygamberimiz öğretmedi. Peygamberimiz namazı nasıl bulduysa o şekilde kılmaya devam etti. Bakın Yahudiler Peygamberimizden 2000 sene öncesi Davud, Süleyman, Musa, Harun ta oradan geliyor. Aynen namaz kılıyorlar. İbadet şekilleri aynı. Şimdi bilgiye ulaşmak zor değil ki. Yahudilerin namazı diye Google'da search edersiniz. Görürsünüz nasıl namaz kılıyorlar. Yahudilerin ezanı diye search edersiniz, görürsünüz. Yahudilerin Tevrat'ı alarak, Tevrat'la mezarlıklara giderek, talimle, tasih hurufla, tecvidle, anlamadıkları dille Tevrat'ı nasıl okuduğunu görürsünüz. Bütün bu geleneklerin nereden geldiğini de bu şekilde öğrenmiş olursunuz. Dolayısıyla ve Peygamberimiz namaza hiçbir şey ilave etmemiştir. Namazın rükünleri konusunda şöyle yapacaksınız, bu sıraya göre namaz kılacaksınız dememiş. Zaten değerli dostlar, Mekke'de yaşayan insanlar zaten ibadet ediyordu. Putperesti de ediyordu, güneşperesti, ateşperesti de yapıyordu. Farklı dinlere mensup olan insanlar da yapıyordu. Kabe'nin etrafı putlarla doluydu. Tıpkı Şangay'daki, Çin'deki Temple City'de olduğu gibi. Temple City'de yüzlerce tanrı var. İnsanlar onlara ibadet ediyor. İbadet etmek için oraya geliyor. Allah'a ibadet eden Müslümanların ibadet şekli de namazdı. Ve bu bu şekilde geliyor. Ha bunda ufak tefek değişiklikler olabilir. Bu bir trans anıdır. Meditasyon da bir namazdır. Oh, kıyamet kopacak. Evet. Bir insan bir köşeye oturuyor. Orada sadece Allah'ı düşünüyorsa, onunla hasbihal ediyorsa, onun manevi huzuruna çıkarak onun rahmetinden istifade etmeye çalışıyorsa, Allah'ın nurunun kalbine geldiğini tefekkür ediyorsa, bu da bir namazdır. Bu da bir farklı namaz şeklidir. Yani tarihte bu şekilde namaz kılanlar da olmuştur. Ama genelde bizim kıldığımız gibi Peygamberimizden önce de, Musa'da da, İsa'da da, Harun'da da, Davud'da da namaz bu şekildeydi. Bu gelenek o gün bugün ufak tefek değişikliklerle devam ediyor. Şimdi adam soruyor bana, hocam salli barik okuyalım mı? Tahiyyatta güzel kardeşim, tahiyyata oturmuşsun. İstediğin gibi dua et. Kim ne derse desin sana. Allah'ın rahmet kapısından içeri girmişsin. İstediğini alabilirsin. Namaz bir nöbet değil ki parolası olsun. İlla da gelene o parolayı söyleyeceksin. Hayır. Namaz rahmet kapısından içeri insanın girişidir. O rahmetten alabildiğine istifade etmesidir. Sen bir gül bahçesine giriyorsun veya bir meyve bahçesine giriyorsun. Sadece şu gülden alabilirsin, şu meyveden yiyebilirsin veya bir hazineye giriyorsun, hazineye ve oradan istediğini alabilecek kudrettesin ama hayır, oradan sadece şunu alacaksın. Değerli dostlar, namazı biz böyle fixleyemeyiz. İstediğin gülü alırsın, istediğin meyveden yersin, istediğin malı, değeri oradan zimmetine geçirebilirsin. Çünkü orada Cenab-ı Hak rahmet kapısını özellikle sana açmıştır. Ve sana demiştir ki istediğini al. Ben bu vakitlerde, bu zamanı sana bir armağan olarak lütfediyorum. Bir armağan olarak sunuyorum. Buradan istediğini alabilirsin. İstediğin duayı yapabilirsin. İstediğin dili kullanabilirsin. Ya bırakın insanları. Ben namaz insanlar Türkçe kılabilir, kılsın. Bırakın dedim, kıyametler koptu. Bırakın. İnsanlar namazından feyiz alsın. Ya senin huzuruna çıkmıyor, Allah'ın huzuruna çıkıyor. Bütün içtenliğiyle yüreğini Allah'a açsın, istediğini alsın. Orada kendi diliyle yakarsın, yalvarsın, sözünü versin, sözünü tutsun. Niye buna karşı çıkıyorsunuz? Ben namaza karşı çıkıyormuşum gibi neden buna itiraz ediyorsunuz? Ben namazı değerlendirmek istiyorum. Derinlemesine bir ibadet şekline dönüşmesini istiyorum. Bunu Cenab-ı Hak böyle istemiştir. Bizden önceki insanlar namazlarını kendi dilleriyle kılmıştır.
Buna itiraz etmeyin. Burada benim derdim dil değil, benim derdim biz namazı Peygamberimizden görenlerden böyle gördük. Peygamberimiz de kendisinden önce namaz kılanları görenlerden gördüğü gibi namazı kılmıştır. Yani Hz. Muhammed namazı bu şekilde icat etmemiştir. Böyle bir profil ortaya koymamıştır. Bu zaten böyleydi. Değerli dostlar, bir adam diyor ki işte namaz bir borçtur, borcunu vereceksin. Namaz borç değil. Namaz bir lütuftur. Kılarsan rahmetten istifade edersin, kılmazsan mahrum kalırsın. Namaz kılanlar Allah'ın rahmetinden ona göre istifade ederler, kılmayanlar mahrum olurlar. Bunu bir nöbet olarak, bunu bir borç olarak değerlendirmek yanlıştır. Bir de işte salatın namaz olmadığı, işte neden salatın birkaç anlamı var, bunu işledim daha önce. Ama aklıma gelmişken tekrar hatırlatmak istiyorum. Değerli dostlar, adam diyor ki Kur'an'da neden salat birkaç anlama geliyor? Allah namaz diyemez miydi? Değerli dostlar, bu Allah'ın problemi değil. Bu dillerin zenginliğidir. Evet, bakın Türkçe'de ben size bir örnek vereyim. Çıkmak kelimesinin kaç tane anlamı var biliyor musunuz? 56 tane anlama geliyor. Ya çıkmak kelimesi 56 tane anlama geliyor. Ağaca çıkmak, kapıdan çıkmak, işin içinden çıkmak var da var, dolu böyle. İşte kapak, diz kapağı, göz kapağı. Evet, bir sürü anlamı var. Motor kapağı, kapı, hep kapak, farklı şeyler, bir sürü anlamı var. Yani daha hatırlayamadım, göreceksiniz onlarca, yüzlerce, binlerce kelime var, onlarca anlamı olan. O dilin zenginliğidir. Aynı şey İngilizce için de geçerlidir. Yani siz şimdi burada Allah neden aynı kelimeye farklı anlamlar yüklüyor? Böyledir bu. Bu dillerin zenginliğidir. Adam diyor ki efendim Kur'an'da neden mecaz var? Kur'an'da neden mecaz var? Çünkü o dilde mecaz var. O dilde Kur'an gelmiş. Şimdi nasıl olur? Olmaz öyle bir şey. Allah diyor ki onlar dünyada da kördü, ahirette de kör olarak haşrolunacaklar. Yani şimdi dünyada gözleri kör olan insanlar ahirette de kör mü olacak? Sen şimdi bunu nasıl yorumlayacaksın? Dünyada hakkı görmeyenler, gerçeği görmezlikten gelenler, hakka sırtını dönenler ahirette de cennetin güzelliğini görmeyecek diyor Cenab-ı Hak. Bunu böyle anlayacaksın. Yani bunu araya sıkıştırmamın sebebi böyle her şeyi motamot yorumlamaya kalkıyoruz. İşin içinden çıkamayınca insanlara hakaret ediyoruz. Şimdi değerli dostlar, dediğim gibi namazlarınızı istediğiniz gibi kılın. Rükünlerini değiştirmeyin. Ama istediğiniz gibi dua edin. Tahiyyatta, secdede, rükuda. Fatiha çok güzel bir duadır. Çok güzel bir sözleşmedir. Bunu mutlaka bilelim. Mutlaka bilerek Anlamıyla Cenab-ı Hakk'a söz verelim. Bu sözü tutalım. Korkmayalım. Kim ne derse desin bize. Rükûda, secdede, tahiyyatta kendi dilimizle istediğimiz gibi dua edelim. Ya Cenab-ı Hak bize ey kulum neden yaptığın duayı anlıyorsun? Neden kendi dilinle dua ediyorsun deyip bizi kovacak halimiz yok. En azından ne istediğimizi biliriz. Hangi konuda Yüce Rabbimize söz vermişiz bunu biliriz. Onun için kesinlikle korkmayalım, korkutulmayalım. Kim ne derse desin gönlünüz rahat olsun. Bizim en rahat olmamız gereken yer neresidir biliyor musun? Babamızın yanından, eşimizin, annemizin, çocuklarımızın yanından çok çok daha rahat olmamız gereken yer Allah'ımızın huzurudur. Bizi o yaratmış, bize bu şekli o vermiş, bize bu duyguları o vermiş, kabiliyetlerimizi, çapımızı, her şeyi bizi o takdir etmiş. O bize namaz gibi güzel bir lütufta bulunmuş. Biz bunu niye değerlendirmiyoruz değerli dostlar? Her zaman aynı olmayabiliriz. Bazen insan bir trans anı yakalar, çok böyle duygusal olur, çok içten yalvarmak, yakarmak ister. Öyle zamanlarda namazınızı uzun tutun. Bazen kabız hali yaşarsınız. Sadece farzın yerine getirilmesi için, yani Cenab-ı Hakk'ın davetine icabetsizlik, saygısızlık olmasın diye namaz kılarsınız. O biraz daha bereketsiz geçer. Ama her namaz aynı değil. İyi bir an yakalamışsınız. İyi bir trans anı yakalamışsınız. Kalbinize bir ışık doğmuş. Böyle coşmuşsunuz, heyecan duymuşsunuz. Gerçekten kendinizi Yüce Rabbimizin manevi huzurunda hissediyorsunuz. Dökün içinizi. Kendi dilinizle, istediğiniz gibi. Kimseden korkmayın. Kimselerin sizi korkutmasına fırsat vermeyin. Aklınızı kullanın, beyninizi kullanın, kalbinizin, vicdanınızın sesini dinleyin. Kendi iradenizle hayatınızı ortaya koyun. Hayatınıza şekil verin, iradenizi kullanın. Siz boş değilsiniz, donanımsız yaratılmadınız. Sizin çok güzel kabiliyetleriniz var. Bunları unutmayın. Onun için namaz konusunda değerli dostlar bileceğimiz iki şey var. Bir, namaz ilk insandan beri böyle gelmiş, böyle gidiyor. Buna Hz. Muhammed şekil vermemiştir. Bu da aynı uygulamayı devam ettirmiştir. Biz de bunu devam ettiriyoruz. Ama her toplum, her millet kendi diliyle ibadetini yapmıştır. Namazlarımızın bereketli olması için, feyizli geçmesi için, Cenab-ı Hak'tan rahmeti alabildiğine coşkuyla, heyecanla isteyebilmemiz için korkmayalım, kendi dilimizi kullanalım. Bir hazineye girmişiz. Yüce Rabbimiz diyor ki hazine sana açık, istediğini al. İstediğimizi alalım, almaya çalışalım, yalvaralım, yakaralım. Namazımızı duaya, niyaza bereketli bir hale getirelim ve değerli dostlar bu şekilde de namazımızdan feyiz almış olalım. Programlarımızı paylaşın, Beğeni tuşuna mutlaka basın, dostlarınıza anlatın. Mutlaka bizi hangi platformdan olursa olsun abone olun, takip etmeye çalışın. Çünkü algoritmalar ona göre programları öne sürüyor ve programlarımızın öne sürülmesini, seyredilmesini, izlenmesini istiyorsanız ve faydalı olduğuna inanıyorsanız bunu yapmaktan geri kalmayın.